Süreçten bahsedelim.
Tabii ki.
O da çok önemli bir konu çünkü.
Şimdi Sabahattin Ali 31 Mart'tan sonra kayıp.
Hı hı.
Yani öldürüldü mü, nasıl öldürüldü, onların şeklini, nasıl olduğunu kimse bilmiyor. Fakat yorumlar var tabii ki. Ve 31 Mart'tan sonra Sabahattin Ali'nin gazetelerde öldürülmesini yazdığı tarih 12 Ocak 1949. Aradan geçen o sürede Sabahattin Ali ile ilgili 16 Haziran 1948'de yine bir Bulgar sınırında bir kaçak kişinin öldürüldüğü ve bunu iki kişiye gösteriyorlar. Biri Sabahattin Ali'nin avukatlığını yapan Mehmet Ali Cimcoz, diğeri de Aziz Nesin. O dönem gösteriyorlar ama Sabahattin Ali olup olmadığını bilmiyoruz tabii ki. Sonra da şeyden önce 12 Ocak'ta gazetelerde, Cumhuriyet Gazetesi, Yeni İstanbul, Akşam gazetelerinde bunları da yayınlanmadan önce şeyde Ali Ertekin'le ilgili tutuklama kararı çıkıyor. Onu mahkeme başlama tarihleri belli oluyor falan. Yani bu süreçte Ali Ertekin bulunuyor bence. Yani bir maşa olarak tespit ediliyor.
Hı hı.
Nasıl yaptığı ona anlattırılıyor ve zaten cüzi bir cezayla, 4 yıl gibi bir cezayla çıkarılıyor.
Evet, yani bir insanı öldüren kişi nasıl 4 yıl?
Sonra onlar da affa uğruyor. Evet, onlar da affa uğruyor. 4 ay gibi bir süre yatmış yani. Onu da yatmamış yani. Bence burada başka şeyler var bilmediğimiz. Öldürülmesi korkunç yani. Önemli bir yazarın Türk siyasetine, Türk edebiyatına, Türk gazeteciliğine, Türk sanatına hizmet etmiş bir insanın bu derece hunharca öldürülmesi korkunç bir olay bence. Halen failler için uğraşılıyor ama bilgiler kimin elinde, nasıl bilmiyorum yani.
Tabii, tabii.
Onlar, o konular evet muamma yani.
Yani örtbas edilmiş gibi. Bununla ilgili bir belgesel film de yapılmıştı sanıyorum Sabahattin Ali'nin.
Sabah Yıldızı, Metin Avdaç, çok önemli bir belgesel.
Evet. Hı hı. Evet, orada bir takım ayrıntılara yer veriliyordu.
Onu evet farklı bir şekilde
Yani orada derin devlet falanla giren bir takım şeyler vardı.
bahsediliyor. Metin Avdaç da çok önemli bir yönetmen. 2 saatlik bir belgesel. Çok önemli. Yani mutlaka herkesin izlemesini isterim. O tarihe tanıklarıyla eşlik etmiş. Emeğine sağlık onun da yani. Öyle analım onu da yani.
Sabahattin Ali'nin okuyucularıyla ilgili de bir farklı bir bağı var. Onlarla iletişim halinde, onlardan yazdığı eserlerle ilgili ya da hikayelerle ilgili geri dönüşler bekleyen bir yapısı var. Dostlarıyla da aynı şekilde özel bir okuru var sanki.
Evet, evet. Ben zaten bir bölüm açtım burada. Sabahattin Ali okuru olmak.
Hı hı.
Yani anlamasını istiyor. Yani Sabahattin Ali okuru o benim anlattığım şeyi diyor anlamalı yani. Yani bir ekstra şey Güç harcamamalı. Yani okur bütünleşmeli Sabahattin Ali ile. Ben öyle düşünüyorum. Onu da özellikle aldım. Fakat